Evet arkadaşlar merhaba. on sekiz Mart iki bin yirmi bir Perşembe günü Chantilly Fransa Hipodromu'nda gündüz programıyla beraberiz. Chantilly'de yine, e, çok, e, sıkı bir program var. E, hemen, e, yedili plase ve altılı ganyan tahminlerimize geçelim arkadaşlar burada. Yedili plase birinci koşuyla başlıyor saat on üç ellide. Bu arada tüm, e, koşular, e, sentetik pistte olacak arkadaşlar. Sentetik kumda olacak. Evet, yedili plase bin üç yüz metre, e, sentetik kum yarışıyla üç yaşlı İngilizlerin şartlı koşusuyla başlıyor. Burada üç tane safkanı biz ayıramadık birbirinden arkadaşlar. iki numaralı Michel Alexander Gavilyan'la, beş numaralı We Get By Christian Demuro'yla ve dokuz numaralı Angelinka Enzo Krublet'le burada bu üç tane safkanda iki, beş ve dokuz şeklinde kuponlarınızı bulundurmanızda yarar var arkadaşlar. Ee, zaten bu üç atın dışına çıkarsa büyük bir, e, sürpriz olur, e, ve daha fazla yedili plase verir diye düşünüyoruz. Altılı Ganyan ikinci koşuyla başlıyor. on dört yirmide maiden bir koşu bu. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz sentetik kum ana başlığımız bizim. Evet, burada da, e, tam altı tane safkana yer vermek durumundayız. Bu on iki tane atın, e, yaklaşık yarısı burada, e, arkadaşlar verilmeli. İlk atımız bir numaralı Cloudman Stefan Pasquer'le ilk çıktığı koşuda, e, Chantilly'de hem de, e, ikincilik yaptı. Çok şanslı gerçekten. Eğer düzgün bir idare edilirse, e, bana göre bu yarışın alternatif bankolarından bir tanesi Cloudman. İkinci atımız dört numaralı Black Hawk Christophe Soumillon'la. E, o da arkadaşlar, e, gayet güzel bir performans gösterdi ilk iki yarışında ve en az bir kadar bize göre başarılı ve, e, şanslı. yedi numaralı Holong Christian Demuro ile e, burada, e, dört defa yarış görmüş olması ve Christian Demuro gibi çok kötü bir jokey binmesi, e, at böyle, e, normalde bu grubun atı, hani ne bir fazlalığı var ne ama, e, usta bir jokey biniyor. Yani tam böyle dört yarıştır kendini ifade edemiş ama çok, e, palazlanmış. Ona göre şansı çok var. altı numara Royal Right Pierre Charles Boudot'la, e, burada her ne kadar altıncı da olsa a, e, zannedersem Ekim ayında olması lazım ya da Kasım, e, iki bin yirmi yılında altıncılığı var. on numaralı York Sea, e, burada Ekürisi dokuz numara Saranak'la beraber katılıyor. E, tabii ki bunlar da şanslılar ve on iki numaralı Norton arkadaşlar ilk kez koşacak olmasına rağmen günün sürprizini, e, burada bu İngiliz safkan, e, yapabilir. Çok dikkat arkadaşlar, bu on iki numarayı da biz mutlaka kuponlarımıza alıyoruz. Burayı bir, dört, yedi, altı, Ekürüler on ve dokuz ve on iki şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. En garantili bu şekilde olur bizim nezdimizde.
Evet, altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimiz zaman üçüncü koşu on dört ellide maiden bir mücadele. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metredeler. Ee, bu bölünmüş bir koşu gibi görebilirsiniz bunu zaten. Ee, diğer koşuyla beraber o da maiden'dı. Ee, ikiye ayrılmış bir koşu olarak görebilirsiniz. Ee, burada beş tane safkan vermek durumundayız. İlk atımız yedi numaralı Seventh Seal, Hugo Besnier'le. Ee, o da arkadaşlar e, normal şartlar altında bu grubun bir tık üstünde kalıyor. E, yapmış olduğu dördüncülük dahi e, bu grubu e, geçmek için normal şartlarda yeterli ama tay koşusu bunlar. E, ne derece güvenebilirsiniz? altı numaralı Roman Bump var. Maxim Guyon'un bindiği. O da ilk iki koşusunda gayet güzel bir e, konuma getirdi kendini ve e, şu anda yurt dışı otoritelerince yazılması gereken safkan olarak gösteriliyor. bir numaralı Olat Christian Demuro ile e, dokuz numaralı Sentimental Mambo. Arkadaşlar bu e, dokuz numaralı Sentimental Mambo Pierre Charles Boudot'un ve sekiz numaralı Shifting Wind e, normalde hemen gözünüze çarpıyordur tabii, burada görüyorsunuz. iki ikiler, iki üç üçler. Arkadaşlar biri Eylül'de biri Ekim'de koşmuş, bunların en son koşularını yapmış. Eğer bu e, kadar aradan sonra iyi bir çalışma yapmışlarsa ki bunlardan e, dokuz numaranın antrenör grubu çok profesyonel bir e, burada e, Fabrelerin. E, o yüzden tabii ki Olats'ların da var. Bu da aynı şekilde. O da Eylül ya da Ekim olması lazım. Ya da Kasım, bilemediniz. E, bu yani bir, sekiz ve dokuz bunlar iki bin yirmi yılının Eylül-Ekim aylarında koştular. Belki de bir tanesi Kasım olması lazım. E, kısaca bayağı bir ara verildi. E, yaklaşık dört beş aylık bir ara var. Eğer bunlar sizin için uygunsa yazın. Eğer uygun değilse yazmazsınız. Yani normal şartlar altında burası yedi altı dışına çıkacağını düşünmüyoruz biz buranın. Ama otomatikman kağıt üstünde bir numara, sekiz numara ve dokuz numarayı da yazmak zorunda kalıyoruz. Burayı yedi, altı, bir, dokuz ve sekiz şeklinde garantili geçmek isteyenler bu şekilde geçebilirler. Evet, dördüncü koşuya geliyoruz. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Handikap bir mücadele var burada. dört ve yukarı yaşta safkanlar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Aşırı şekilde bir on yedilik grupluk bir at bu. on yedi tane safkan koşuyor burada. dört tane safkana yer verdik biz de. İlk atımız altı numaralı Elvizo, Mikel Barzalona ile arkadaşlar. İkinci atımız on iki numaralı Junto, Mark Nobili ile. Üçüncü atımız iki numaralı Monsieur Etoile, Theo Bachelot'la ve son olarak da yedi numaralı Maxi Shine, Alexander Gavilian'la e, diyoruz. Burada eğer sizlerin de atı varsa ilave edebilirsiniz. Ama biz ele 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 e, süze süze dört tane ata indirdik. altı, on iki, iki ve yedi şeklinde arkadaşlar. Evet, e, bilhassa bu e, Maxi Shine, bu Amerikan orijin arkadaşlar, safkanı kuponunuzda Maxi Shine'ı kesinlikle Eksik etmeyin diyoruz. Burayı dört tane atla altı, on iki, iki ve yedi olarak geçtik. Evet, altılı ganyanın dördüncü ayağı beşinci koşudayız. Grup bir koşu var burada karşımızda. Ee, evet, ee, baktığımız zaman üç yaşlı İngilizler bin yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. Ee, arkadaşlar burada alternatif böyle banko niteliğinde, çünkü bu grubu seçmiş olan bir e, safkan var. E, alternatif banko niteliğinde bir sonraki grup koşusu bir tane daha var çünkü. E, normal şartlar altında bunlar bu koşuya gidiyorlar ikisi de. Ama biz burada buna çok güvenemiyoruz. E, tabii ki. E, o da beş numaralı Total Knockout son grup koşusunda e, bir sonraki ayaktaki, yani bir sonraki grup koşusu var altıncı koşuda. Oradaki e, favoriye geçildi bu safkan. İkinci oldu. E, bu grubun üstünde kalıyor normal şartlar altında. Ama e, dediğim gibi Total Knockout beş numara burada normal şartlar altında kazanması e, gerekiyor ve alternatif banko olarak öneriyoruz bu safkanı. Ama tam üç tane daha safkan var buna kafa tutacak. Bunlardan bir tanesi altı numara Azov. Ee, onun da durumu çok iyi. Ee, diğeri üç numaralı Ludo. Pierre Charles Boudot'la ve son olarak da e, on bir numaralı Silent Queen Eddie Hardin'in arkadaşlar. Bu safkanlar da yani e, hatta sizin atınız varsa buraya ilave edebilirsiniz. E, bu safkanların da şu anda beş numarayı zorlayacağını düşünüyoruz. beş numaralı Total Knockout normal şartlar altında tek kapalı gözlükle takmış zaten. E, yarışa gitti, apaçık ortada bu grubu seçmiş çünkü. O yüzden burayı beş, altı, üç, on bir ama küçük kuponlarda Total Knockout riske edilebilir ve alternatif banko olarak da düşünülebilir. Evet, diğer bir grup koşusuna geçtik. Şimdi altıncı koşuya Prix Montenica diye geçiyor. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre e, sentetik kuma çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, direkt olarak ekürlerden Urgent Appeal ki bu bir evvelki ayaktaki Total Knockout'u e, geçen safkan. E, burada Urgent Appeal e, her ne kadar iki bin yirmi yılının sonunda ve iki bin yirmi bir yılının da başında, e, hatta Şubat'ta olması lazım, Şubat başıydı, e, kazanmış olsa da bu grubun kat kat üstünde arkadaşlar. Ve biz burada e, bu e, safkanı ekürüsüyle beraber banko olarak öneriyoruz. Günün bankosu olarak öneriyoruz. Fabre'lerin ve Godolphin'in aynı zamanda sahip olduğu, e, biliyorsunuz Godolphin bir sektör, bir sanayi, e, fabrika gibi e, bu tip atları üretiyorlar ve çok başarılılar. Ne olursa olsun adamların sonuçta e, meslek edinmişler bunu bir taraftan. E, bu atı geçecek üç tane at var. Yani bu atın üç tane rakibi var. dokuz, on ve on bir numaralı safkanlar arkadaşlar. Onlar da. E, dokuz numaralı Star Devote, Julian Avuç'un bindi. on numaralı Front Gate ve on bir numaralı Chocoya, Pierre Charles Boudot'un bindi. Bu safkanlar da Eylül ve Ekim'de en son yarışlarını koşmuşlar. Aynı diğerleri gibi. Ee, eğer bir risk görüyorsanız bu safkanları öncelik tanımanızı size tavsiye ediyorum. dokuz, on, on biri e, bu safkanların yanına koyabilirsiniz. Eğer başka bir ayakta e, bir banko bulabiliyorsunuz ama burada en e, güvenilir liman şu anda e, bilhassa üç numaralı Urgent Appeal, e, Godolphin Ekürisi'nin e, safkanı tekrar burada bu grubu geçecektir diye düşünüyoruz. Evet. Son koşudayız. yedinci koşu altılı ganyanın son ayağı. Baktığımız zaman arkadaşlar günün gerçekten e, yani bu beşinci ayağa kadar gelip altıncı e, ayakta yatmak gerçekten bayağı bir e, acı verir bize ve e, maalesef çok riskli bir e, koşu bu. Hani e, yüklü miktarda para kazanmak isteyenler biraz riske atmak zorundalar tabii e, kuponlarını ama burayı da sağlam geçmeleri lazım ve o da keseyi açmaya bakıyor. Tabii ki keseyi açtığınız zaman da hiç olmadık bir şekilde e, bir yerden yatabiliyorsunuz veya gerçekten çok e, güzel bir para e, kazanabiliyorsunuz. E, mesela biz Newcastle'da e, büyük bir kupon yaptık ve bu kuponumuz bizim tuttu ama e, normal geldiği için e, bin lira verdi. Sonuçta kupon üç yüz liralıktı. E, ve orada bir tane safkan bile şöyle bir e, on beş yirmi ganyan yapmış olsaydı yedi sekiz bin lira ya da on bin liralık bir kupon olmuş olacaktı. Böyle e, o da bir risk. Evet arkadaşlar. Burada beş tane safkana yer verdik. sekiz numaralı Shikami, Lea Bayles ile bu bayan jokey ile ilk atımız bizim. Ee, burada her türlü sürprize açık bu ayak, onu söyleyeyim size. İkinci atımız on üç numaralı A Special Line Pierre Charles Boudot'la. Üçüncü atımız on altı numaralı Chiquitito Marie Velon'la, bu da bayan jokey. on dört numaralı Lady Arcadinia Sebastian Maliot'la ki bu safkan arkadaşlar son iki tane yapmış olduğu derecesizlik hiçbir anlam taşımıyor. Bu safkanı mutlaka kuponlarınızda yazın Lady Arcadinia'ya. Hatta el, alınız, elinize aldığınız kuponu önce bunu işaretleyin arkadaşlar. Ve elektronik ortamda önce on dörde basın e, derim size. Ve son olarak da on beş numaralı Oser Gregory Benoist ile burada e, bu beşliği tamamlamış oluyoruz. Sizlerin atı varsa ki A G F oranlara bakın. E, kesinlikle sıfır olanları haricinde, yani sıfır nokta elli, sıfır nokta kırk gibi A G F'nin haricinde bir bile olsa arkadaşlar düşünün bence. E, burası sekiz, on üç, on altı, on dört ve on beş şeklinde geçiyoruz. Yani bir şekilde şöyle geçmiş oluyoruz burayı. sekiz, on üç, on dört, on beş, on altı şeklinde şöyle on üç, on dört, on beş, on altı şeklinde şu sıraya e, çıktı bizde, enteresan. E, burayı sekiz, on üç, on altı, on dört ve on beş olarak geçiyoruz arkadaşlar. Evet. E, arkadaşlar yeni üye olan arkadaşlarımıza hoş geldin diyoruz. Ee, burada bizim geniş ayrıntılarımıza web sitesi, e, web sitemiz var. maxsporttahmin nokta com'dan rahatlıkla takip edebilirsiniz. Yapmanız gereken şey rahatlıkla burada e, üye ol butonuna basıp doldurmak burayı ve geçerli bir e-mail adresi yapmak. Buraya atmış olduğumuz e, aktivasyon linkini onaylıyorsunuz ve yararlanabiliyorsunuz. Bu arada yurt dışı at yarışı tahminlerimizi biz yirmi dört saat evvelden yapıyoruz. T J K'nın açıkladığı A G F oranları olmaksızın e, ve kanalımıza yayınlıyoruz. Tek vermediğimiz koşularda gün içinde A G F oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponunuza eklemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, e, herkese e, Chantilly için bol şanslar diliyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Gör-, bol şanslar tekrar.